Alın ve profil izdüşümleri verilen KM ve MN doğrularının EFGH düzlemini deldiği noktaları düzlem geçirme metodu ile bulunuz diyor. Görünürlüklerini tespit edin. Şimdi öncelikle yapmamız gereken şey düzlem geçirme metodu, biliyorsunuz doğru ise doğrunun ya da düzlemin kenarlarının birinin üzerinden bir düzlem geçirerek o düzlemin diğer ayrıtlarla kesişmelerini taşıyıp çakışmalarını buluyorduk. Şimdi burada şöyle maviyle bu KM düzlemine bir tane düzlem 1 diyeyim ben buna, bir düzlem buraya geçirmiş olduk. Maksadımız şu, bu dörtgenle bu doğrunun KM doğrusunun delme noktasını bulmak. Aslında bir doğru daha var. Onlar M noktasında çakışıyor ama biz bunları tek tek ele alarak bulacağız. Yaptığımız şey öncelikle KM doğrusu üzerine bir düzlem geçirmek veya bir düzlemin üzerinde olduğunu tasavvur etmek. Elimizdeki dörtgenle çakışma noktalarını yan görünüşe taşıyoruz. Şuraya 1 diyelim. Şu noktaya 2 diyelim. Şöyle küçük yazayım. 2 diyelim ve bunları taşıyoruz. Şimdi bir numaralı çakışma noktası EH üzerinde. Bizim EH nerede? Şurada. Hemen buradan EH'a bir tane yataya paralel bir doğruyla bunu taşımış olduk. Geldi. Temas ettiği yer şurası. Burası 1'in profildeki izdüşümü. Aynı şekilde FG üzerindeki 2 numaralı noktayı da yine FG doğrusu üzerine taşıyoruz. Düzlemin, yardımcı düzlemin bizim dörtgenle çakıştığı noktalar. Burası da 2. Şimdi bu iki noktayı bulduğumuz 1 ve 2 noktasını birleştiriyoruz. Ve şu nokta bizim delme noktamız. MK doğrusunun bu dörtgeni deldiği nokta burası. Bunu profilde bulmuş olduk. Şimdi alın düzlemede aynısını taşımamız icap ediyor. Buradan kırmızı kalemle taşıyorum ve temas ettiği bu birbirinin üzerinden geçerken temas ettiği ayrıta getirdim ve bu da diğer delme noktamız.
Tabii şu şeyleri çizeyim ki hani nereden ne tarafa doğru gidiyoruz onlar görünsün. Oklarla gösterelim. Evet. Şimdi KM için temas noktalarını, delme noktalarını bulmuş olduk. Şimdi benzer işlemi MN için yapacağız. MN için yaparken de bu sefer kırmızı kalemi kullanalım. Düzlemi MN'nin üzerine bir düzlem, MN doğrusunun üzerine bir düzlem olduğunu tasavvur ediyoruz. Ben şöyle uzatayım. Buna düzlem 2 diyoruz. İki tane yeni nokta bulduk. Bu MN doğrusuyla dörtgenimizin çakışma noktaları. Şuraya 3, şuna 4 diyelim. Şimdi bu noktaları taşıyoruz. Nereye? MN üzerindeki bu temas noktalarını dörtgenin hangi kenarına temas ediyorsa oradan taşıyoruz. FG üzerine. FG nerede? FG arkada. Buradan şu en sağdaki şu noktaya getirdik. 3 numara artık burası yan görünüşte. H, G üzerindeki noktayı da taşıyorum. Geldi burası. Burada 4 numara artık. Ve bunları birleştiriyorum. Birleştiriyorum. Bizim MN doğrusunun profildeki delme noktasını bulmuş olduk. Şurası. Buna delme noktası diyoruz. Buradan tekrar şimdi mavi kalemle ön görünüşe taşıyalım. Buradan bu tarafa gittik. Ve şurada diğer ön görünüşteki delme noktasını bulmuş olduk. Bu şekilde. Şimdi delme noktalarını tespit ettik. Yapmamız gereken şey görünürlük tespiti. Kim altta kim üstte onun tespitini yapacağız. Şuradaki 1-2 noktasından herhangi birini, 3-4 noktasından herhangi birini ön görünüş için taşıyalım. 3 numarayı taşıyorum. Şöyle kasten birazcık açıktan yeşil bir çizgi çekiyorum. Bakış doğrusunu bu 3 numaralı nokta için ve 1-2 için de 1 numaradan taşıyayım. Şöyle bizim bakış doğrusu. 1-2'den kimler çakışıyor? MN ile özür dilerim. MK ile EH. Neye bakacağız? MK ve EH'ın görünürlüğünü tespit edeceğiz. İkincide şu alttaki noktada 3 numarada MN ve ne var? FG. MN ve FG'nin analizini yapacağız. Yan görünüş için Şu noktayı taşımak istiyorum. Şurayı uzattım. Bakış doğrumuz. Kim? Buradakiler kim? MK ile EH. Burada MK ile EH'ı değerlendireceğiz. Şuradaki çakışma görünürlük durumunu ise şu köşeden alayım. Buradan tespiti yapalım. Biraz yakın oldu birbirine. Bakış doğrusu. Burada neye bakacağız? MN ile EH'ın durumunu. MN ile EH'ın durumunu değerlendireceğiz ikincisinde. Evet, şimdi ön görünüş için yani şu 1-2 arasındaki görünürlük durumunun tespitini yapacağız. Bu ışık buradan bakış doğrultusundan başlıyoruz. MK ve EH kime önce temas edeceğiz? Buradan başladık. Şurada bir doğruya temasımız var. Nedir bu? MK'nın köşesi. Evet, şimdi şurada MK'ya temas ettik. O zaman bu noktada MK üstte. MK üstte. Nereye kadar? Delme noktasına kadar. Delme noktasına kadar MK, şu MK doğrumuz delme noktasına kadar üstte. Şurayı koyulaştırdım. Buradan içeri giriyor ve geri kalan kısım altta. Artık burası için tamam. 3 ve 4'ün ön görünüşteki görünürlük durumu tespitini yapalım. MN ve FG. MN ve FG. Buradan başlıyoruz. Geldik, bir şeye temas ettik. Nedir bu? FG. FG'yi takip ediyoruz. Evet, o zaman FG bizim için gerekli. FG üstte. İlk temas ettiğimiz FG üstte. MN altta. Nereye kadar altta? Delme noktasına kadar. O zaman delme noktasından sonrası, yani 4 numarayla arasındaki durum nedir? Buradan delip üste çıkıyor. Üste çıkıyor. Burada MN altta, FG üstte. Ön görünüş için görünürlük tespitini yaptık. Şimdi yan görünüş için. Yan görünüşte şuradaki görünmez kısmın neresi görünür, neresi görünmez onun analizini yapıyoruz. Burada ne var? MK, MK doğrusu ve EH doğrusunu. Buradan başlıyoruz, takip ediyoruz. Bir şeye temas ettik. Nedir bu? EH. İlk temas ettiğimiz şey EH. EH bizim aradığımız şeylerden bir tanesi. EH doğrusu üstte. O zaman burada MK doğrusu delme noktasına kadar altta. Delme noktasından sonra o zaman nerede? Üstte.
Buradan üste çıktı. Şuraya kadar görünmez. Altta, buradan sonrası yukarıda. Devam ediyoruz. Şuradaki alttaki görünürlüğün tespitine şu köşeyi baz alarak bakacağız. EH ve MN'ye bakıyoruz. MN ve EH. Buradan başladık, gidiyoruz. İlk neye temas ettik? EH'a. EH burada görünür. O zaman MN altta nereye kadar? Delme noktasına kadar. Delme noktasından sonra nedir? Görünür vaziyette. Şurada görünür vaziyette. Evet. Burası altta, burası görünür vaziyette, üstte delmiş, yukarı çıkmış durumda. Evet, düzlem geçirme metodu ile bir düzlem ve iki doğrunun delme noktalarını ve görünürlüklerini tespit ettik.